Abi tuvalet burası, lavabo.
Onlar örnektir yani.
Burada mutfaktır, kitap mutfaktır.
Tane ise Peşin ödeme.
Dolap falandır burada. Burası büyük de pencere var. İki pencere var manzarası. Kitap olur diye. Burası da büyük. Burası temiz bak. Yer temizdir. Yer temizdir. Burası bak böyle duplex. Yani çok çok güzeldir burası. Bak abi. Büyüktür. Yani iyi yani burası. Bak burası iki pencere var. Manzarası ne güzel. Üstür. İnsan gibi insan bir nefes alır. Büyük bile yani. Koltuk moltuk masalar da var. Yani şu masam. Dolaplar falan da var böyle. Burası böyle. Burası şöyle. Ne geliyorsun burada duplex gibi. Yani güzel bir yer. Pencere var mutfakta, pencere var, nefes var. Böyle.